Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere yine bir ürün tanıtımında bulunacağım. Görmüş olduğunuz ürün voltaj yükseltici bir modüldür. İnternet üzerinden bunu arattığınız zaman Step Up modülü yani Booster modül olarak aratma yaptığınızda bu ve buna benzer modüller ile karşılaşabilirsiniz. Kısaca şöyle bir modülün üzerindeki devre elemanlarımıza vesaire bir bakalım. Burada iki adet soğutucumuz bulunmakta. Gördüğünüz gibi MOSFET ve transistörlerim burada. Burada voltaj yükseltme bobinim ve iki adet kondansatörüm var. Burada da modülün çalışıp çalışmadığını gözlemleyebileceğimiz bir adet LED'im bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi buradaki klemensler giriş ve çıkış klemensleridir. Artı giriş, eksi giriş, eksi çıkış, artı çıkış olaraktan burada bağlantılarımız bulunmakta. Daha önce bu modülü voltaj regülatörü olaraktan ayarlamıştım. Üzerine bir adet normalde standart bildiğimiz yani şu şekilde bir potansiyometre bulunmakta. 10K'lık bir potansiyometre bulunmakta. Ben onu iptal edip direkt olarak harici bir 10K'lık potansiyometre bağladım. Yani bunu uzaktan rahat bir şekilde ayarlayabiliyorum. Zaten biraz önceki göstermiş olduğum buradaki orijinal potansiyometreyi ayarlamak bir hayli zor. O yüzden böyle dışarıda bıraktım. Harici olarak da potansiyometreyi çektim. Şimdi bu ürün üzerinde kısaca özelliklerine değinecek olursam, giriş voltajı olaraktan minimum 10 volt giriş sağlıyoruz ve maksimum olaraktan 32 ila 35 volt aralığında giriş voltajı sağlayabiliyoruz. Giriş voltajımız 10 volt ve 35 volt aralığında girişi sağladıktan sonra girişe sağlamış olduğumuz maksimum akım 10 amper olmalıdır. Yani en fazla 10 amper. Örnek veriyorum, 12 volt 10 amper bir adaptörünüz bulunmakta. Bu adaptörün bağlantısını modül üzerine yaptığınızda maksimum 10 amper olması gerekmektedir. 10 amperin üzerine örneğin 12-15 amper bir giriş sağladığınızda ya buradaki alüminyum soğutucuları büyütmeniz gerekmekte ya da bunun üzerine bir fan bağlayıp buradaki soğutma işlemini daha rahat bir şekilde yapmamızı sağlamamız gerekmektedir.
Onun haricinde buradan girmiş olduğumuz voltaj, örneğin buradan 12 volt girdiğimizde çıkış olarak maksimum alabileceğimiz 35 volt. Yani buradan minimum girişi sağlayabileceğimiz 10 voltu çıkış kısmında maksimum olaraktan 35 volta kadar çıkış gerilimi alabiliyoruz. Minimum olarak 12 volt alabiliyoruz. Buradaki çıkış amperi, daha doğrusu buradan 12 volt girdik. 12 voltumuzu 35 volta yükselttik. Çıkış olaraktan maksimum 8 amper, yani 6 amperi geçiyorsa çıkış akımı yine aynı şekilde buradaki soğutucuları değiştirip üzerine bir fan yardımıyla soğutucuyu güçlendirmemiz gerekmektedir. Dediğim gibi buradan minimum 10 volt ve 35 volt aralığında bir giriş gerilimi bulunmakta. Yani giriş voltajı verebiliyoruz. Çıkış kısmında ise minimum 12 volt, en fazla da 35 volt aralığında voltaj alabiliyoruz. Dediğim gibi çıkış akımımız 6 amperi geçiyorsa mutlaka bir soğutucu bağlamamız gerekmekte. Ya buradaki soğutucuları, alüminyum soğutucuları değiştirebiliyoruz. Değiştirmemiz gerekiyor. Ya da bunun üzerine ekstra bir fan yardımıyla daha iyi bir soğutum sağlayabiliyoruz. Şimdi hemen şöyle bir tane 12 voltluk lityum piller ile hazırlamış olduğum bir pil paketim var. Bunu bağlamadan önce şöyle modülün üzerine baktığımızda arka tarafında zaten burada kabaca devreler bulunmakta. 2 adet MOSFET'im, transistörüm, bobinim, kondansatörlerim. Bu modülün de asıl işlevi arka tarafta. Şöyle gördüğünüz gibi burada direncim var, entegrem var. Görmüş olduğunuz gibi ufak dirençler, kondansatörler vesaire. Şu şekilde ürün zaten gördüğünüz gibi şuradaki sarı vidalar ile gelmekte set olarak. Bunu isterseniz bağlayabilirsiniz, isterseniz bağlamayabilirsiniz. Burada demin de bahsetmiş olduğum gibi en baş girişim, yani in artı yazan yere giriş voltajını sağlamamız gerekmekte. Giriş voltajını, yani 12 voltluk adaptörün artısını in artı yazan yere, eksisini ise in eksi yazan yere girişini sağlıyoruz. Çıkış olarak da out eksi out artı, yani buradan eksi çıkışı alıyoruz. Buradan ise artı çıkışı alıyoruz. Hemen şöyle bir modülümüze artı ve eksi girişlerini sağlayalım. Ne demiştik? En başa artı girişi, hemen yan tarafına eksi girişi.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things.
Projelerinizde kullanabilirsiniz. Modül gayet güzel. Dediğim gibi ben daha öncesinde kullanıyordum. Bir başka modülünde tanıtımını yapmıştım. Onu da şu anda yukarıdaki bildirimden izleyebilirsiniz.
Daha tanıtacak olduğum birkaç tane modül var. Onları da bir sonraki videoya ekleyerek onların da tanıtımını yapmayı düşünüyorum. Modül üzerinde çok fazla anlatacak bir şey yok. Giriş voltajımız minimum 10 volt. Çıkış voltajımız maksimum olaraktan 36 voltaja kadar çıkış voltajını yükseltebiliyoruz. Şimdi her şey iyi, hoş, güzel. Peki bunun dezavantajları nelerdir diyecek olursanız, giriş voltajımız 12 volt olarak kabul edip çıkış voltajımızı da herhangi bir voltaj aralığında kabul ettikten sonra ürün üzerinde herhangi bir kısa devre çıkışta veya ürün üzerinde herhangi bir kısa devre olduğunda hiçbir şekilde koruması yoktur. Yani buradaki MOSFET veya transistörler veya kondansatörler arıza görmez. Yani en son arıza görebilecek bir sistem. Hemen arka tarafını çevirdiğimizde burada ilk olarak arıza görebilecek görmüş olduğunuz entegre. Yani modülün hiçbir şekilde kısa devre koruması yoktur. Ve aynı şekilde siz artı kısmına eksi, eksi kısmına artı bağladığınızda, yani ters polarite dediğimiz olay sağladığınızda aynı şekilde kısa devre koruması ve ters polarite koruması yoktur. Yani bu modülü kullanacağınız zaman çok dikkatli olmanız gerekmektedir. Bunun haricinde bir kısa devre koruma devresi yapabilirsiniz. En azından modülü korumak, sistemi korumak adına. Bu modülü dediğim gibi birçok alanda kullanabilirsiniz. Laptopun güç kaynağı olarak kullanabilirsiniz veya istediğiniz herhangi bir projede kullanabilirsiniz. Fakat tekrardan hatırlatmak gerekirse 6 amperi, yani çıkış kısmından maksimum 6 amperi geçiyorsa çalıştıracak olduğunuz herhangi bir tüketeç mutlaka ya bu soğutucuları değiştirmeniz gerekmekte, daha büyük bir soğutucu takmanız gerekmekte ya da soğutuculara hiçbir şekilde dokunmadan üzerine uygun olabilecek fan. Örneğin benim elimde şöyle bir fan var. Mesela bu fanı bu şekilde konumlandırdım.